Evet, tüm Kumkapı Nişancılılara sevgiler, saygılar. Şu an Türk Hava Kurumları binanın tam karşısında Şair Fitnat Sokağı. Koca Ragıp Paşa Kütüphanesi'nin yanından Şair Fitnat Sokağı'na giriyoruz. Şair Fitnat Sokağı'nda ne var bakalım şimdi göreceksiniz. Evet, Çavuşoğlu kebap, lahmacun ve baklavaları Gaziantep'li Çavuşoğlu kebap baklava. Evet, burada da bir muhtarlık var. Muhtarlığımız ne muhtarı? Bakalım. Fatih ilçesi Mimar Kemalettin Mahallesi muhtarı. Tekrar Çavuşoğlu kebap ve baklava. Duruyor. Şu an duruyor işte Orhan Bey. Orhan Önüçak. Canlı canlı duruyor işte. Bir daha göstereyim. Çavuşoğlu kebap ve baklava. Evet. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Duruyor mu burada diyorlar da dedim canlı canlı duruyor dedim. Çavuşoğlu baklava. Kebap da var, baklava da var. Evet. Aynen duruyor. Şair Fitnat Sokağı Koca Ragıp Paşa Kütüphanesi'nin hemen yanı. Daha iyi belirgin olması için Türk Hava <coughs> Kurumu lojmanlarının tam karşısı. Burada işte Çavuşoğlu var. Önceden burada neydi? Nabi Kebap Salonu vardı. Nabi Kebap Salonu.
Muhtarlığımız var burada. Yani bu sokakta baklavacımız meşhur. ŞAİR Fitnat Sokağı. Burası Koca Ragıp Paşa Kütüphanesi'nin duvarları herhalde. Bayağı da yüksek duvarlar. Evet. Vallahi buradakiler evlerini biraz <laughs> zor tanır. Yani o kadar çok şekil değişmiş ki. Evet, burası da Şair Fitnat Sokağı'nın devamıdır. Şöyle yavaşça binaları göstereyim. Aşağıki Azimkar Sokak herhalde bitimi. Yanılmıyorsam Azimkar Sokak. Alp Öger şey mi el değiştirdi? Çavuşoğlu kebap salonu, Nabi kebap salonu mu? Evet. Burası bakayım bir oteli görürsek Azimkar Sokak'tır. Yok. Değil, burası başka bir sokak. Ha, burası Azimkar Sokak burası. Azimkar Sokağa girelim. Türkeli Caddesi'nin bir üst sokağı. Azimkar Sokak. Temin buraya çektim. Koska Caddesi. Ondan sonra sağ taraf Azimkar Sokağa girelim. Nişancı Bostan Sokağı'na mı girelim, Azimkar Sokağı'na mı? Evet, Azimkar Sokağa girişi. Evet. Evet, Azimkar Sokak sakinleri. İsmail Dümbüllü nerede oturuyordu burada? <laughs> Evlerinizi tanıyabilirseniz tanıyın. Yani en çok da burada binalar değişikliğe uğramış. Yani artık eski halinden eser yok şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi derdi Ferdi Tayfur buraları görse. Yani enteresan. Hiçbirimize de yani sokaklarımızla ilgili fotoğraflar yok. Eski fotoğraflar yok. Yani 10 yıldan beri gece gündüz uğraşıyorum, yalvarıyorum. Artık kimse de yok mu, çekmedi mi, önemsemiyor mu? Gönderen de olmadı gruplara. Yani toplasan 10 taneye geçmez gönderen de. Aşağısı Kızıltaş Sokağı, sağda Katip Kasım İlkokulu. Tezveren Dede Türbesi tam karşıda. Oraya da dün yaptım canlı yayın. Şöyle Azimkar Sokağa bir de geri dönüp bakalım. Şöyle binalara yetmiyor kamera. Biraz daha geriden. Evet, Azimkar Sokağı. Anca evlerini tanıyanlar bizim bu köşe bizim binadır der, öyle tanırlar. Yani şuraya bakın, yani reklam panosuna bakın, devasa bir şey.
Evet. Şurada Burhan amca vardı herhalde. Azimkar Gıda herhalde bıraktı. 80 yaşında bakkala devam ediyordu ama zannedersem bıraktı. Azimkar Gıda. Burası Laleli Caddesi. Laleli Caddesi. Hayriye Tüccarı Caddesi'ne çıkıyor. Kur'an Otel. Merdivenlerden aşağı Güvenlik Caddesi'ne iniyorsunuz. Evet, Burhan amca yok. Herhalde vefat etti. Selamünaleyküm. Burhan amca vefat mı etti? He? Yok mu? He, evinde mi? Hayatta yani. Oldu, Allah uzun ömürler versin.
3-4 ay önce gelmiş.
Evet, evindeymiş, yaşıyormuş da Burhan amca. Bakkal 80'i devirmiştir.
It's not until you fall that you fly.